Herkese merhabalar. iki bin yirmi dört yılının boğalar ve yükselen boğalar için neler getireceğine bir bakalım hep birlikte. Ee, öncelikle bahar aylarında kendi burçlarında Jüpiter-Uranüs kavuşumunu yaşayacak boğa burçları. Bu da kendilerinden beklenmeyecek bir şekilde spontane davranabilecekleri, sürprizlere açık olabilecekleri, yeni deneyimlere açık olabilecekleri, aynı zamanda rutinlerinin dışına çıkmak isteyecekleri bir zaman dilimi olacağını gösteriyor. Ancak e, boğalar bu sene biraz kendi işlerine dönmek isteyebilirler, kendileriyle baş başa kalmak isteyebilirler. E, aynı zamanda sağlıklarına da ekstra özen göstermeleri gereken bir sene olacaktır iki bin yirmi dört. E, Jüpiter kendi burçlarında Mayıs sonuna kadar. Bu da e, kişisel gelişimlerine odaklanmaları için onlara çok, çok güzel fırsatlar sunuyor olacak yılın ilk beş ayında. Ee, arkadaşlıklarıyla, arkadaş çevreleriyle ilgili bir takım derslerden geçebilir boğalar bu sene. Ee, bazı arkadaşlıkları sonlanabilir. Ee, grup çalışmalarında, e, takım çalışmalarında nasıl davrandıkları e, bir takım testlerden geçebilir gibi gözüküyor bu sene. <clears throat> Aynı zamanda e, geleceğe dair planlarını sağlam temellere e, oturtma gerekliliği var boğalar için. E, Mayıs sonrasında, Haziran başından itibarense maddi konularda daha iyi bir ilerleme kaydedebilirler. Aynı zamanda yeteneklerini daha iyi bir şekilde değerlendirebilirler gibi gözüküyor. Tüm boğalara güzel bir iki bin yirmi dört yılı dilerim.